Biyoloji olimpiyatlarına hazırlanan parlak zihinler, hepinize merhaba ve hoş geldiniz. Bugün biyokimyanın en kritik konularından birine, yani hayatın devamlılığı için olmazsa olmaz bir mekanizmaya dalıyoruz: biyolojik sistemlerde pH tamponlaması. Hücrelerimizin içindeki o hassas dengeyi sağlayan bu görünmez gücü gelin birlikte keşfedelim. Konuya şöyle sarsıcı bir soruyla başlayalım. Bir anlığına düşünün. Kanınızın pH değeri, yani küçük p büyük H'ı yedi nokta dört gibi oldukça spesifik bir değerden yedi nokta bire düşseydi. Sadece sıfır nokta üçlük bir fark kulağa pek de büyük gelmiyor, değil mi? Peki ya bu küçük değişikliğin sonuçları ne olurdu? Bu soruyu aklınızın bir köşesine yazın. Çünkü birazdan yapacağımız yolculuğun sonunda vereceğimiz cevap çok daha vurucu olacak. Peki bu karmaşık ama büyüleyici konuyu nasıl adım adım çözeceğiz? İşte yol haritamız. Önce pH dengesinin neden bu kadar hassas, bu kadar kritik olduğunu anlayacağız. Sonra tamponların kimyasal düzeyde nasıl çalıştığına bakacağız. Ardından bu davranışı matematiksel bir dile döken Henderson-Hasselbalch denklemini inceleyeceğiz. Buradan vücudumuzdaki uzmanlaşmış tampon sistemlerine geçeceğiz ve son olarak bu sistemler yetersiz kaldığında ne gibi klinik sonuçlar ortaya çıkıyor, bunu görerek en baştaki o sarsıcı sorumuza geri döneceğiz. O zaman ilk durağımızla başlayalım. Hayatın hassas pH dengesi. Gerçekten de neden bu kadar milimetrik oynamalar bile bütün bir sistem için felaket demek olabilir? Cevap, yaşamın temel yapı taşlarında gizli. Hücredeki hemen hemen her şey, özellikle de proteinler ve enzimler pH'a son derece duyarlıdır. Düşünün, bir enzimin aktif bölgesi, substratını tanıyıp ona bağlanabilmek için belirli amino asit kalıntılarının doğru yüke sahip olmasına bağlı. pH değiştiği anda bu amino asitlerin protonlanma durumu, yani yükü de değişir. Bu da proteinin o kusursuz üç boyutlu yapısını bozar, enzimin çalışmasını durdurur. Yani pH'teki en ufak bir sapma, metabolizma orkestrasının tamamını bozan tek bir yanlış nota gibidir, her şey durma noktasına gelir. Şunu da netleştirelim, canlı sistemler bir kimya laboratuvarındaki kapalı bir kap gibi basit bir denge durumunda değildir. Bizler dinamik, kararlı durum ya da steady state dediğimiz bir halde varlığımızı sürdürüyoruz. Bu ne demek? Dış dünya sürekli değişirken biz iç ortamımızı, yani pH'ımızı, sıcaklığımızı sabit tutmak için sürekli enerji harcıyoruz. İşte bu aktif dengeyi korumamızı sağlayan gizli kahramanlar da tampon sistemleridir. O halde gelin şimdi bu görünmez kahramanların, yani tamponların kimyasal mekanizmasına daha yakından bakalım. Bu sistemler pH'i bu kadar ustaca nasıl sabit tutabiliyor? Sırları ne? Bir tampon sisteminin kalbinde aslında basit bir ikili yatıyor. Protonunu, yani H artı iyonunu öyle kolay kolay bırakmak istemeyen bir zayıf asit ve ortamdaki fazla protonları hemen yakalamaya hazır olan onun konjüge bazı. İşte bu ikili mükemmel bir takım oyunu sergileyerek ortama dışarıdan giren asit veya baz saldırılarına karşı pH'ı koruyor.
Peki bu takım oyunu nasıl işliyor? Şöyle düşünün, tamponlar birer kimyasal sünger gibidir. Ortama bir asit, yani bol miktarda H artı iyonu eklendiğinde sistemin konjüge bazı olan A eksi bu serbest protonları anında yakalar ve onları zayıf asit olan H A'ya dönüştürür. Böylece serbest H artı konsantrasyonu, dolayısıyla pH neredeyse hiç değişmez. Tersi bir durumda, yani ortama bir baz eklendiğinde ise bu sefer zayıf asit olan H A devreye girer, kendi protonunu feda ederek bazı nötralize eder ve suya dönüştürür. Sonuç her iki durumda da aynı. pH şok dalgalarına karşı korunmuş olur. Ama tabii ki her tampon, her pH değerinde aynı derecede etkili değil. Bir tamponun en güçlü olduğu, yani pH değişimine en iyi direndiği aralık, kendi kimyasal karakteristiği olan P K değerine, yani küçük p, büyük K, alt simge küçük a değerine en yakın olan pH aralığıdır. Biz bu etkili çalışma aralığına tamponlama bölgesi diyoruz. Yani her tamponun bir uzmanlık alanı var diyebiliriz. Şimdi bu kimyasal davranışı kağıt üzerinde hesaplamamızı, öngörmemizi sağlayan inanılmaz güçlü bir araca geçiyoruz. Henderson-Hasselbalch denklemi. Sakın korkmayın, bu sadece bir formül değil, bir tamponun davranışını anlamamızı sağlayan bir tür kullanım kılavuzu. Evet, işte o meşhur denklem karşınızda. pH eşittir P K A artı konjüge baz derişiminin zayıf asit derişimine oranının logaritması. Yani küçük p büyük H eşittir küçük p büyük K alt simge küçük a artı logaritma köşeli parantez içinde büyük A üzeri eksi bölü köşeli parantez içinde büyük H büyük A. Bu denklem bir çözeltinin pH'i, tamponun P K A'si ve o asit-baz çiftinin oranı arasındaki ilişkiyi net bir şekilde ortaya koyar. Bu denklemin asıl gücü ise pratikliğinde. Biyokimyacılar ve tıp doktorları için bu denklem bir tamponun belirli bir pH değerini koruyabilmesi için hangi oranda aside ve baza sahip olması gerektiğini hesaplamak için vazgeçilmezdir. Kısacası tamponun kapasitesini ve davranışını öngörmemizi sağlar. Ve işte denklemin en can alıcı noktası. Denklemdeki o logaritmalı terim ne zaman sıfır olur? Matematiksel olarak parantezin içindeki oran bire eşit olduğunda. Yani konjüge baz derişimi A eksi ile zayıf asit derişimi H A birbirine eşitlendiğinde. İşte tam o anda pH doğrudan P K'ya değerine eşitlenir. Burası tamponun gücünün zirveye ulaştığı, kapasitesinin maksimum olduğu noktadır. Neden? Çünkü hem gelen asitleri karşılayacak bol miktarda baza hem de gelen bazları nötralize edecek bol miktarda aside sahiptir. Savunma hattı her iki yöne karşı da en güçlü halindedir. Teoriyi anladığımıza göre şimdi vücudumuzun içinde bu prensipleri kullanarak görev yapan, her biri farklı bir alanda uzmanlaşmış ekiplere, yani biyolojik tampon sistemlerimize bir göz atalım.
İlk ekibimiz, hücrelerimizin içindeki ana koruyucu fosfat tampon sistemi. Dihidrojen fosfat ve monohidrojen fosfat iyonlarından oluşan bu sistemin P K'sı, yani küçük p büyük K alt simge küçük a'sı altı nokta seksen altı. Bu rakam tesadüf değil. Tipik bir hücre içi pH değerinin yedi nokta iki civarında olduğunu düşünürsek, altı nokta seksen altılık P K bu sistemi sitoplazmik dengeyi korumak için neredeyse mükemmel bir aday haline getiriyor.
Vücudumuzdaki proteinler de sadece yapı taşı ya da enzim değil, aynı zamanda çok güçlü tamponlardır. Bu güçlerini iyonlaşabilen amino asit yan zincirlerinden alırlar ve bu konuda sahanın yıldız oyuncusu kesinlikle histidin amino asididir. Neden mi? Çünkü diğer amino asitlerin yan zincir P K değerleri fizyolojik aralıktan çok uzakken histidinin imidazol halkasının P K'sı altı nokta sıfır civarındadır. Bu değer fizyolojik pH olan yedi nokta dörde oldukça yakındır ve bu sayede histidin kalıntıları gerektiğinde proton alıp vererek hem hücre içinde hem de kanda çok önemli bir tamponlama görevi üstlenir. Ve şimdi geldik başrol oyuncusuna, bikarbonat tampon sistemi. Kanımızın pH dengesini koruyan en ama en önemli sistem budur. Fakat onu diğerlerinden ayıran çok temel bir özelliği var. Bikarbonat sistemi laboratuvardaki bir beher gibi kapalı bir sistemde çalışmaz. Aksine vücudumuzun dış dünyayla, yani atmosferle bağlantılı olduğu açık bir sistem olarak işler. İşte şimdi işler gerçekten ilginçleşiyor.
Bu sistemin dehası akciğerlerle kurduğu dahiyane bağlantıda yatıyor. Bakın nasıl çalışıyor. Hücresel solunumla sürekli karbondioksit üretiyoruz. Bu C O iki kanda suyla birleşerek karbonik asit oluşturuyor ki bu reaksiyonu karbonik anhidraz enzimi inanılmaz bir hızla katalizliyor. Karbonik asit de anında bir proton H plus ve bikarbonata ayrışıyor. Şimdi diyelim ki kanda asit arttı, yani H plus iyonları çoğaldı. Beynimizdeki solunum merkezi bunu anında algılıyor ve solunumu hızlandırmamız için sinyal yolluyor. Hızlanan solunumla daha fazla C O ikiyi dışarı atıyoruz. Le Chatelier ilkesini hatırlayın, sistem dengeyi yeniden kurmak ister. C O iki azaldığı için reaksiyon sola doğru kayar. Bu kayma sırasında H plus iyonları bikarbonatla birleşerek tüketilir ve kan pH'i tekrar normale döner. Bu, metabolik asitler için tasarlanmış mükemmel bir egzoz sistemi gibidir.
İşte bu tablo üç ana sistemimizi güzelce özetliyor. Gördüğünüz gibi fosfat ideal P K'sıyla hücre içinde parlıyor. Proteinler hem hücre içinde hem de plazmada yüksek konsantrasyonları sayesinde etkililer ve bikarbonat. Tabloya dikkatli bakın. Karbonik asidin P K'sı üç elli yedi, yani kan pH'i olan yedi nokta dört için aslında hiç de ideal değil. Peki nasıl bu kadar etkili olabiliyor? İşte sistemin dehası burada yatıyor. Akciğerlerle kurduğu o açık sistem bağlantısı bu teorik dezavantajı tamamen ortadan kaldırıyor ve onu kan plazmasının mutlak kralı yapıyor. Her sistem kendi görev alanında, kendi stratejisiyle dengeyi korumak için mükemmel bir işbirliği içinde çalışıyor.
Şimdiye kadar her şey yolundaydı. Peki ya bu savunma hatları çökerse? Bu hassas denge bozulduğunda, yani tampon sistemlerimiz gelen asit veya baz yüküyle başa çıkamadığında neler olur? İşte burası biyokimya teorisinin acı bir gerçekliğe dönüştüğü yer. Analizimizin en başındaki soruyu hatırlıyor musunuz? Kan pH'ı neden yedi nokta bire düşer? İşte bunun en dramatik örneklerinden biri diyabetik ketoasidoz. Kontrolsüz diyabette insülin yetersizliği yüzünden hücreler enerji kaynağı olan glukozu kullanamaz, vücut bir B planına geçer ve enerji için yağ asitlerini yakmaya başlar. Ancak bu sürecin bir yan ürünü olarak kanda asetoasetik asit gibi güçlü ketoasitler birikir. Bu ani ve ezici asit yükü bikarbonat tampon sistemini adeta bir bombardımana tutar. Sistem aşırı yüklenir, bikarbonat rezervleri hızla tükenir ve savunma hattı çöker. Sonuç, kan pH'ı tehlikeli bir şekilde düşer. İşte bu duruma asidoz diyoruz. Tıbbi olarak kan pH'ının yedi otuz beşin altına düşmesine asidoz, yedi kırk beşin üzerine çıkmasına ise alkaloz denir. Asidoz durumunda konuştuğumuz gibi enzimler çalışamaz hale gelir, proteinler denatüre olur. Alkalozda ise sinir sistemi aşırı uyarılabilir, bu da kas spazmlarına ve tetaniye yol açabilir. Her iki durumda eğer hızla müdahale edilmezse yaşamı doğrudan tehdit eder. Bu, o hassas dengenin ne kadar hayati olduğunun en net kanıtıdır. Ancak vücut o kadar zekice tasarlanmış ki bazen lokal pH düşüşlerini bir avantaja bile çevirebilir. Bunun en zarif örneği Bohr etkisidir. Düşünün, yoğun çalışan bir kas dokusunda metabolizma hızlanır, bolca C O iki ve laktik asit üretilir. Bu da o bölgedeki pH'i düşürür, yani H artı konsantrasyonunu artırır. Bu artan H artı iyonları hemoglobin molekülü üzerindeki belirli histidin kalıntılarına bağlanır. Bu bağlanma hemoglobinin yapısını değiştirerek oksijene olan ilgisini, yani afinitesini azaltır. Sonuç, hemoglobin taşıdığı değerli oksijeni tam da en çok ihtiyaç duyulan o aktif dokuya çok daha kolay ve verimli bir şekilde bırakır. Bu, lokal asidozun fizyolojik bir faydaya dönüştüğü muhteşem bir adaptasyondur. Ve bu derinlemesine analizi bitirirken sizi bir düşünce deneyiyle baş başa bırakmak istiyorum. Bugün biz diyabetik ketoasidoz gibi durumları insülin ve serum tedavileriyle yönetebiliyoruz. Peki modern tıp olmasaydı vücudun pH dengesini koruma yeteneğindeki en ufak bireysel farklılıklar bile evolüsyoner süreçte nasıl bir seçilim baskısı meydana getirirdi? Bu hassas dengeyi daha iyi koruyan tampon sistemleri ya da metabolik yollar nesiller boyunca nasıl bir avantaj sağlardı? Bu sorular üzerine düşünmek, biyokimyanın sadece bir dizi reaksiyon olmadığını, aynı zamanda hayatın evolüsyoner hikayesinin en temel sayfalarından biri olduğunu bize bir kez daha hatırlatır.